Bundan yetmiş sene önce nasıl Hitler insanlığın ittifakıyla durdurulmuşsa, Netanyahu ve cinayet şebekesi de insanlığın ittifakıyla durdurulmalıdır.
Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden yapılan bu çağrıya İran destek verdi. İran'dan Türkiye'ye İsrail'e karşı birlikte hareket etme önerisi geldi.
Act of a betrayal against the region.
İran Dışişleri Bakanlığı'na bağlı üst düzey bir diplomat ulusal kanala özel açıklamalar yaptı.
Non-involvement in the vote, while Washington.
Erdoğan'ın İsrail'e karşı kuvvet kullanma önerisini değerlendiren üst düzey İranlı diplomat, Erdoğan'ın çağrısını destekliyoruz. Artık sözün zamanı geçti. El ele verip eyleme geçme zamanı geldi dedi. İsrail'in yıllardır Suriye'ye ve Gazze'ye saldırdığını belirten İranlı diplomat, sıranın Lübnan'a geldiğini ve Siyonizmin Yemen'i de vurduğunu söyledi. İranlı üst düzey yetkili, bugün engellemezsek gelecekte başımıza bela olacak. Hamaney de İslam ülkelerinin dayanışmasına vurgu yaptı ifadelerini kullandı. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Henniye'nin Tahran'da şehit edilmesinden iki ay sonra İran'ın İsrail üslerine iki yüz füze fırlatarak karşılık vermesi geç kalındı değerlendirmelerine neden oldu. İranlı üst düzey diplomat bu değerlendirmelere yanıt verdi.
Operasyonun ertelenmesinin A B D ile müzakere ile alakası yok. A B D ve Avrupa bize söz verdi ama tutmadı. Biz bu operasyonu Henniye için yaptık. Ateşkes olsaydı Lübnan ve Gazze rahat edecekti. Ancak bu olmadı. Biz de operasyon yaptık. İki ay boyunca aklı selimi tercih etmemize rağmen İsrail kan dökmeye devam etti. Hatta Lübnan'ı da hedef aldı. Bu durumda da sabrımız taştı.
İran'ın İsrail'i füze yağmuruna tutmasını Türkiye'de hükümete yakın medyada küçümsedi. İran tarafı Türkiye'den gelen etkisiz göstermelik füze harekatı değerlendirmelerine anlam veremiyor. Bu durumu İranlı üst düzey diplomat ulusal kanala anlattı.
Türkiye dışında herhangi bir yerde göstermelik kelimesinin kullanıldığını görmedik. Göstermelik olmadığını nasıl ispatlayalım? Görüntüleri görüyorsunuz. Veriler de ortada. Birçok Türk kanalı operasyonu canlı yayınladı. O bölgede canlı bağlantılar yapıldı. Avrupalı, Amerikalı yorumcular bile itiraf etti. Demir kubbe delik deşik oldu dediler. Siyonizmin kurulduğu ilk andan bugüne kadar ilk kez bir ülke bu rejimin askeri kalbini vuruyor. Tüm askeri yorumcular bunu anlatıyor.
Üst düzey diplomat, İran devrim lideri Hamaney'in Cuma hutbesine keskin nişancı tüfeğiyle çıkmasını bu bir İslam geleneğidir, savaşa hazırız demektir diye özetledi.